Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek ailemize katılabilirsiniz ve her gün yüklediğim yeni modellerden de anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basarak ve yorum yazarak bana destek olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hemen modelimizin yapımına başlamadan önce de iplerimin numaralarını söyleyeyim. Sarı ipim yedi yüz elli bir numara. Oyalı marka Suni İpek kullanıyorum ben arkadaşlar. Şöyle gül kurusu rengim var. Bu da yetmiş altı numara. Mürdüm rengi var altı yüz otuz dört numara. Yeşil ipim de iki yüz altmış yedi numara. Bu yeşil her yazmanın içindeki yeşille uyumlu bir renk arkadaşlar. Eğer hangi tonu alacağınıza karar veremiyorsanız ben bunu tavsiye ederim. Özellikle iki yüz altmış yedi numara bütün yazmaların yeşiline uyan bir renk. Yazmalarda kullanılan mor renge uyan da genelde hep bu altı yüz otuz dört numara arkadaşlar, mürdüm rengi. Bunu da tavsiye ediyorum. Şimdi de hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Bu arada marka e, bilgisi de vereyim. Bu yazma e, Reyyan İpek arkadaşlar. Hem modeli çok güzel hem de çok kaliteli ve mis gibi kokuyor. Eğer beğendiyseniz size de almanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Videoya başlamadan önce ben zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım arkadaşlar. Siz de zürafalarınızı çekin gelin ve birlikte yapalım şimdi. Şuradan hemen ipimi sabitliyorum. Başlarken çift düğüm atıyoruz. Sürekli izleyenler varsa artık burayı ezberlediniz. Ama yeni izleyen arkadaşlarımız için söylemek zorundayım arkadaşlar. Şimdi bakın. Zürafanın üstüne tekrar bir zürafa yaptım. Hemen onun içine geri dönüyorum. Ve şimdi buraya kuyumcu kafesi, bir diğer adıyla da fil dişi yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir zürafa ve içine geri dönüyorum. Bu şekilde çayırımı bu şekilde oluşturacağım arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapayım.
Bunları yaparken düğümlerinizi hep böyle çift sararsanız daha ütülü gibi düzgün, sert durur arkadaşlar. Hiç ütü istemez ve uzun yıllar bu şekilde kolalanmış gibi durur. O yüzden ben özellikle böyle ince oyaları yaparken mutlaka çift düğüm atmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben buranın kamera arkasında hepsini tamamlayayım ve çiçeğimizin e, yapım yerine alt e, kısmını oluşturmaya geçince orayı size göstereceğim. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim şimdi. Kuyumcu kafesinden, yani fil dişinden beş tane yaptım. Yanına dokuz tane zürafa çektim. Kameramı iyice yakınlaştırdım ki net bir şekilde görünsün diye arkadaşlar. Kamerada oyalar iri görünüyor. Normalde bu kadar büyük değil tabii ki ama çok yakından gördüğünüz için şu an size daha büyük görünüyor. Şimdi arkadaşlar dokuz tane zürafayı çektim. Şu son dördünü kullanacağım şimdi bakın. Buranın içine geri dönüyorum şu şekilde. Bir köprü atıyorum. Ve şimdi bunun üzerine bakın bir, iki, üç. üç tane <clears throat> zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüp bir köprü atıyorum. Tekrar buraya iki tane zürafa yapıyorum şimdi arkadaşlar. Ve şimdi bakın bunun üstünü, yani bir tane olacak yerini zürafa değil de şöyle geniş bir köprü olarak kullanıyorum. Bir de arkadaşlar dikkat ederseniz düğümlerimi böyle hemen çekip oturtturmuyorum. Düğüm bu tarafa yaklaştığında elimin hızını düşürüyorum ve önce bir bakıyorum. Daha sonra mesela düğüm kıvrılmış olabiliyor veya burası yapacağımız zürafa veya oya pırpır istediğimiz boya gelmediyse hemen onu düzeltme imkanımız oluyor. O yüzden oya yaparken özellikle tavsiyem düğümleriniz böyle aşağıya yaklaştığında hemen böyle hızınızı düşürün. Önce bir durup ayarlayın, ondan sonra yapın arkadaşlar. Şimdi bakın burayı yuva olarak kullanacağım. O yüzden bu kayamız böyle kalacak arkadaşlar. Şimdi yanına bunlardan devam edeceğim. Hemen onu da yapıp geliyorum. Aynı işlem olacağı için videomuz uzamasın. Hemen tamamlayıp geleyim.
Evet hanımlar, yeşil olan kısmımı tamamladım geldim. Şimdi de hemen oyamızın yapımına başlayalım. Kameramı biraz daha yakınlaştıracağım. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen ipimizi sabitleyelim. Çift düğüm atıyorum ve fazla olan ipimi alıyorum. Eğer siz polyester iple yapıyorsanız bir önceki videoda gösterdiğim tekniği kullanarak yapın arkadaşlar. Düğümlerinizin açılmaması için. Şimdi bakın buraya şöyle küçük bir pırpır yaptım. Şimdi bakın bu tarafa, sol tarafa doğru şöyle tutuyorum arkadaşlar ve burayı çekiyorum. Şimdi tekrar bu tarafa şöyle elimle düzelterek ilerliyorum. Tekrar bu tarafa attım. Şöyle düğümüm aşağıya geldiğinde buradan tutuyorum. Ayarlayarak düğümümü atıyorum arkadaşlar. Ve burayı sıkıştırıyorum. Biraz şöyle yapalım. Bakın tekrar geri dönüyorum. Şöyle tutarak düğümümü çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın beş tane üst üste yaptık. Tekrar devam ediyorum. Tekrar bakın iğnemin üstüne atıyorum ve düğümümü yapıyorum. Şurayı da elimizle düzeltelim. Bakın şuraya geldiğimde burayı elimle tutuyorum ve ondan sonra düğümümü yapıyorum arkadaşlar. Burayı da iyice çekiyorum. Şimdi altıncıyı yaptım. Ve şimdi yedinci katımı yapıyorum arkadaşlar.
Bakın yedi tane yaptık. Şimdi buraya şöyle bir pırpır yapacağım. Mümkün olduğunca yavaş yapıyorum ki iyice anlaşılır olsun diye. Ama normalde elim hızlı yapmaya alışkın olduğu için yavaş yaparken biraz bocalıyorum ben de arkadaşlar. Sizin için anlaşılır olabilsin diye mümkün olduğunca yavaş göstermeye çalışıyorum. Yeni öğrenen arkadaşlarımız hiçbir ayrıntıyı kaçırmadan öğrenebilsinler diye. İki tane pırpırımı da buraya yaptım. Şöyle de elimizle çekelim. Şimdi arkadaşlar yanına bunun aynısından böyle yedi kat Keloğlan da deniyor buna. Üst üste zürafalarımızı, pırpırlarımızı yapacağız. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için video uzamasın. Hemen bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederek buraya da yedi tane yapayım, geliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu tamamladım ve elimde şu şekilde yatırıyorum. Buradaki kayanın şu iki zürafasının bakın şurasını kullanarak buradan bu karşıya bir yuva yapıyorum. Biraz şöyle yapalım. Şimdi bu yaptığım yuvanın içine geri dönüyorum ve buraya pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde pırpırımı buraya oluşturdum. Hemen iplerimi kesip geliyorum. Şimdi de arkadaşlar şuradaki pırpırlarımın üzerine buraya şu şekilde bakın. Şöyle çift düğüm atarak soldan sarıyorum. Ve burayı da aynı şekilde yapıyorum. İpimi burada hiç kesmedim. Daha sonra hepsini bir keseceğim arkadaşlar. Kameramı şöyle sabitleyeyim.
Bu şekilde süslerimizi de yaptık. Hemen bunların da ipini keseyim. Şimdi şuradaki e, çayırlarımızın nasıl süslendiğini göstereceğim arkadaşlar size. Şuradan hemen mürdüm rengi ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Bakın burayı da az önce gösterdiğim aynı teknikle çiçeğimi oluştururken kullandığım renkleri karışık şekilde yaparak böyle küçük tohumlar şeklinde süsleyeceğim. Diğerlerine de sarı ve gül kurusu renklerini kullanarak yapacağım arkadaşlar. Hemen onları tamamlayayım. Bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden, fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere elli liraya yapabilirsiniz. Gene de tabii ki herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.